Hepinize selam beyler, ben Ayka. Bugün yepyeni bir fivem hileli troll ile beraber karşınızdayım. Bugün YB Shop'tan aldığım hileyi kullanacağım. Ayrıca siz de bu hileyi satın almak isterseniz açıklamadaki linkten hem YB Shop'un sitesine hem de YB Shop'un Discord'una ulaşabilirsiniz. Her iki yerden de satın alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. İyi seyirler. At. Şu ayıp. Sakso. Kanka sunucu yarrağı yiyor, ne oluyor amına koyayım sunucuya? Bilal'in karakteri çalayım örnek ben. Oo fuck man. Bu güzel tipmiş.
Merhabalar.
Yapalım zaten yapalım.
<laughs> Lan bana koyayım. G N G. <laughs> Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Alo.
Kaçan ID'si.
Siktir git. Yakalayamazsın beni. Amcık. Beni kimse yakalayamaz. Özgürlük. <laughs> Özgürlük. Ben nasıl bir şey yapmayacağım? Sen beni niye kelepçeledin?
Öl ya.
Niye sıkmaya çalışıyorsun amına koyayım? 200 dakikam var daha.
Gel bir kaçma.
Siktir git amına koyayım. Allah tamam. Bismillah. Hadi başlayalım. Kıyım vakti.
Aa, ne oluyor lan?
Ha sonunda ya. Amına kodumun hilesi.
Ayak numarasını gördünüz mü ya gençler?
Kimin?
Şeyin.
Ben ya hile beni kelepçeledi amına koyayım, bu nasıl hile al?
Hile kasını. Gördünüz mü ayak numarasını?
Yok kan görmedim ben. Asla dedim öldüm.
Tamam buradan gidin.
<laughs>
Bir saniye.
Örnek Block pod vardı bak. Black Hat. Ne oldu o adama? Neyse kanka sen öl amına koyayım ya, ben canım sıkıldı. <laughs> Öl amına. Canım sıkıldı, öl kanka. Ah, neyse ya başlayalım hadi. <laughs> Selamünaleyküm. Merhaba. Stardex. Kardeşim benim. Ne haber?
Hey.
Bir sihirbazlık görmek ister misin?
Evet. Ne yapacağım? Uçuracağım ben.
Öyle amına koyayım. <laughs> Kanka Emir sen ne yapıyorsun kanka ya? Üf. Kanka Emir yani öyle amına koyayım. Selamünaleyküm, ben çöpçülük yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım acaba çöpçülüğü?
Efendim?
Çöpçülük. Sen yaşın kaç? 20 24 falan var mı?
Yok abi.
24 yaşında varsın sen ya.
Yok abi.
Neyse, kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın ki sen? Kanka. İn ya sen. <laughs> Vur vur. Öl ya vallahi sen öl kanka ya. Sen ölmek zorundasın bir tık. Ölüme muhtaçsın ya sen. Ölmelisin bir tık. Ama yanlış mıyım? <laughs> PRP yapması gerekiyordu.
Keleşle iki tane zenci göt duruyor burada. Ama bu kim mesela, indi bu yarram. Kim bu? Kim bu? Sikik.
Abi o az önceki adam.
Aha bu örnek. Ne bu?
Kardeşim.
Kanka seni infaz etmek zorundayım. Üzgünüm. İn aşağı. Amına. Amına. Oh. Oh. Geldim. Geldim, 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 geldim. Sorun yok. Geldim.
Vurma beni, ki. Hayırdır kardeşim sen?
Fazla yapmasana, rolün
Hayırdır la?
Bu çocuğu.
Aa, eğimim çok kötü. Eğimim çok kötü.
Oğlum amına
Eğimim çok kötü sanırım. Öleceksin. Aa.
Bu adam ne ya bu?
Ben eğim godum abi. Eğim god amına koyayım. Görüyor musun bak? CK'sı verildi. Aa ölmüyormuşsun ya.
Tanımıyorum amına koyayım.
Aha bu kim? Zenci zenci zenci.
Vurma oğlum milleti, vurma milleti, vurma.
Daha iki tane silah verin de gideceğiz. Hasanlar var ya bizim, ben Baykara. Ben Baykara. Orospu çocuğu sen git.
Öldü. Algılamadı bile. Algıladı şu an. Aha. Olay yeri intikal.
Aha.
Olay yeri intikal. Olay yeri intikal.
Olay yeri, olay yeri beyler, olay yeri. Hayırdır amına.
Olay yeri, olay yeri. Olay yeri intikal, sorun yok, hemen hemen. Atla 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 atla. Atla atla. Olay yeri intikal. Olay yeri intikal. Olay yeri intikal. Elleri kaldır. Elleri kaldır. Lan tuz dirty ass nigger. Elleri kaldır. Ne yapıyorsun dostum?
Adam kombatlar attı amına koyayım.
Yani CK'nızı veriyoruz beyler, sorun yok. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya.
Sen niye gelmiyorsun lan?
Amına kodum.
Amına kodum ne yapıyorsun sen? Mara.
Amına kodum.
Hadi hadi.
Allah Allah ya, niye öyle? Sen ne yapıyorsun? Bu adam niye ölmüyor lan? Aa dur bir dakika, dur bir dakika, fix değil dur. Kelepçe lazım.
Hayır.
<gasps> Ellerini kaldır. Ellerini kaldır lan tut pislik nigger seni. Lan tut pislik zenci seni. Ellerini kaldır çabuk.
Ben teslim oluyorum.
Abi ne yapıyorsun abi?
Ananı bacını sikeyim arkadaşlar.
Ben teslim
Şimdi biz bunu açamayacağız.
Al işte.
Abi ben silah istemeye geldim sizden. Elinde keleş tutuyordum da.
Ya, abi hepimizde gatmat var ya.
Yok.
Kelepçe attım orada. Kanka kelepçe açabiliyorsun değil mi? Şimdi uğraştıracağım.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır yoksa vururum seni. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır.
Niye kanka?
Ellerini kaldır. Rol yapıyoruz.
Abi mağdur tarafım, arabam
Rol yapıyoruz şu anda. Ellerini kaldır.
Ya ne rolü kanka, uçuyorsun oradan ya.
Kanka rol yapıyorduk yani, üzgünüm, bunu yapmak zorundayım. Seni şu an tutup.
İn lan aracımla. İn.
Hayır. Önce sen in.
Ya seni vurmak vurayım mı şimdi seni?
Vuramazsın.
Vuramam mı?
Evet. Gel buraya. Aman koydum. <laughs> Gel buraya.
Ya hileni sikeyim seni ben ya. Abi aç onu, aç bu kelepçeyi.
Ya. Yo. <laughs> Yo açmam. Yo. Ellerini kaldır. Üzgünüm, seni öldürmek zorundayım. Üzgünüm. Seni öldürmek zorundayım. <laughs> Gel lan buraya. Kaçışın yok, kaçışın yok. Gel buraya, gel gel.
Abi bir şey sorayım, bir şey sorayım.
Söyle.
Sen Niye ölmüyorsun?
Söyle.
Niye ölmüyorsun?
Adminim çünkü.
Admin misin?
Aynen.
Niye beni kelepçeledin?
Fail RP yapıyorsun.
Fail RP mi?
Fail RP, fail.
Değil.
Hı hı.
Tamam aç kelepçeyi de. Bana kulağı vereyim.
Tamam bekle. Yo ben niye glow veriyorum ki? Ha ben seni birazcık...
Ben Ama senin üstün bir tane aile vardı. Senin üstünde. Biz onlarla hasımız biliyorum.
Şöyle bir gidebilirsin derken. Ne bu? Ananı.